Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarınızın işlemcisini 90 dereceden 60'a, 70'e, hatta 50'ye düşürmenin yollarını göstereceğim. Tek bir yolu var. Bilgisayarınız eğer Turbo Boost yaptıysa kendine, işlemcinizin eğer Turbo Boost'u varsa, bu Turbo Boost ne demek onu göstereyim size. Bu Turbo Boost arkadaşlar bilgisayarınızın işlemcisinin frekans değerini %150 arttıran bir şey. Şimdi bakın, geldiğimiz yerde bu agresif ise bir işlemciniz şu anda Turbo Boost'ludur. Turbo Boost dediğim gibi bilgisayarınız, mesela göstereyim. Benim bilgisayarım şu anda Turbo Boost'lu işlemcim ama under megahertz yapılmış bir Turbo Boost var. Şimdi normalde ana ekranda, yani bilgisayarınız boştayken mesela normalde 0.80 GHz olmalı. Ama ben de şu an 1.75. Çünkü bu Turbo Boost'um var. Eğer size Turbo Boost yoksa bu 0.80 veya 1 falan olmalı bu gigahertz değeri. Şimdi diyorsunuz ki abi Turbo Boost'u kapatınca FPS'im çok düşüyor ama açınca da çok hızlanıyor. Hani bunu nasıl ben Turbo Boost açılmış halinin megahertz'ini düşürebilirim diyorsunuz. Şimdi bunu ben size anlatacağım. Çok basit bir yolu var. Bunu çoğu kişi de biliyor. Yani bu konuyu araştırmış olan çoğu kişi biliyor. Şimdi size şurada Discord sunucuma geliyorsunuz, tamam mı? Gözükmesi lazım, evet. Discord sunucuma linkini aşağı bırakıyorum. Aşağıdan linke tıklayıp sunucuya gidiyorsunuz. Bu arada internetten sakın indirmeye çalışmayın. Yanlış bir şey indirirsiniz ve yanlış versiyonu indirirsiniz. Yeni yeni versiyonları sıkıntılı diyebiliyorum uygulamanın. Burada aşağı doğru indiğinizde ThrottleStop diye bir oda olacak. Burada linki olacak. Ben şu an koymadım, video çektiğim için. Şimdi bu linki indirdikten sonra size böyle bir uygulama dosya geliyor. Bu dosyayı buradaki ThrottleStop uygulamasına sağ tık, şuradan kısa yol oluştur yapıyorsunuz, tamam mı? Yeni gelen kısa yolu alıyorsunuz. Masa üstüne atıyorsunuz. Daha burada işiniz kalmadı. Artık kısa yolda işiniz var. Kısa yolda tıklıyorsunuz, açıyorsunuz. Sonra buradan tıklayıp ana sayfaya getiriyorsunuz. Çünkü açınca uygulamayı direkt sağ aşağı gidiyor. Sonra Speed Shift EPP, Speed Step and C1A key ayarlarına tık atıyorsunuz. Tik attıktan sonra save diyorsunuz. Sonra FIVR'a tıklıyorsunuz. FIVR'dan buradaki işlemcilerin çekirdeklerinin hepsini 25'e tıklıyorsunuz. Niye 25? Şimdi zaten minimum 25 oluyor. Turbo Boost açınca arkadaşlar Bilgisayarınızın yani işlemcisinin megahertz'i oyun oynarken 4500'e çıkıyor. Bu 4500'ü siz bu uygulamayı kullanmadan 3000'e, 3000'e, 3500'e falan indiremiyorsunuz. Stok 4500 oluyor. Ya Turbo Boost açacaksın 4500 olacak ya da açmayacaksın 1800'e kalacak bilgisayarın. Aradaki FPS değeri 100, 150 ama sıcaklık değeri kaç? 30 derece. 70'ten 90'a çıkıyor, 60'tan 90'a çıkıyor, 95'e çıkıyor, sonra 100 oluyor. Sonra şimdi bunu 25'e düşürüyorsunuz. Niye 25? Zaten minimum 25 oluyor. Biz niye minimum 25 seçiyoruz? 26, 27, 28, 29, 30 yapınca aradaki FPS değeri maksimum 10 veya 15. Ama sıcaklık değeri kaç oluyor? 70'ten 80 çıkıyor. 79, 80, 81, 82 oluyor. O yüzden 25 en iyi değer. Zaten 30'dan sonraki yüksek değerler zaten 90'a dayanıyor. Hani bunu 25 yapıyorsunuz. Sadece bunu 25 yapıp buradan apply ok diyorsunuz. Sonra yine save'liyorsunuz. Sonra turn on'a basıyorsunuz. Artık bilgisayarınız under megahertz yapılmış hale geliyor. Bu ne demek? Ben size bir özet geçeyim. Bilgisayarınız, sallıyorum GTA 5 oynuyorsunuz. GTA 5 oynarken bilgisayarın işlemcisinin frekansı eğer Turbo Boost açıksa ve siz bu uygulamayı kullanmıyorsanız 4500 oluyor. 4500 MHz demek frekansı daha fazla çalışıyor, daha fazla ısınıyor demek. Yani Turbo Boost yapılmayan hali 1800 MHz. Turbo Boost yapılan hali 4500 MHz. Aradaki FPS değeri GTA 5'te yaklaşık 100 FPS, 150 FPS. Ama siz Turbo Boost'u kapatınca 150 FPS kaybedeceksiniz ya. Ve Turbo Boost'u kapatmadan Turbo Boost halinin megahertz'ini düşürmenin yolunu gösterdim. Şimdi diyeceksiniz ki bana, abi amına koyayım yani, pardon. Turbo Boost açtık tamam ama sen yine frekansı düşürüyorsun. Yine FPS'im düşecek benim. Arada çünkü çok büyük fark var 2500 ile 4500 arasında. 2500 ile 4500 arasında çok büyük fark var. Bunu nasıl hani fark olmuyor? Niye? Hani yine aynı şey oluyor. Ha 1800 ha 2500. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Turbo Boost dediğiniz şey sadece frekanstan ibaret değil. 1800 lira 1800 Turbo Boost yapamamış hali ve 2500 Turbo Boost yapılmış hali arasında neredeyse bir 70 FPS fark var. Bunu yayınlarıma gelip görebilirsiniz. Kendiniz test edip görebilirsiniz. Bu zarar veren bir şey değil bilgisayarınıza. Beğenmezseniz silebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Sizin bilgisayarınızı Turbo Boost kullanıp ama Turbo Boost'unuzun megahertz'ini düşürebileceğiniz tek uygulama bu. Sadece bu var. Başka hiç uygulama yok. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. 4500 MHz Turbo Boost'u 2500 indiriyorsunuz ve Turbo Boost açık olmayan halinden 70 FPS alıyorsunuz bir oyunda, sizi 140'a çıkarıyor, 150'ye çıkartıyor bu uygulama. Ama ben 4500 kullanacağım, 90 derece olsun bilgisayarım diyorsunuz. Tamam. 2500 MHz olan hali bir oyuna 150 FPS, 4500 olan hali de 200 FPS olacak. Ha 150 FPS almışsın, ha 200 almışsın. Arada 50 FPS fark var. Ama kaç derece fark var? Neredeyse 40 derece fark var arkadaşlar. Bilgisayarınız 95 derece olacak. Siz bu bilgisayarı 95 derece kullanırsanız bu bilgisayar 5 ay gider, 6 ay gider. Laptopların işlemcisi dayanır. Laptopların işlemcisi uzun sürelidir. Bilgisayarların, masaüstlerinin işlemcisine göre. Çünkü laptopların ısınma, soğutma mekanizması daha kötü olduğu için, daha dar olduğu için, alan dar olduğu için daha dayanıklı üretilmiştir. Ama bu maksimum 5-6 aydır arkadaşlar. 95 derece 5-6 ay giderseniz 6 ay sonra 100 dereceye vurur. 101 derece olduğu an bilgisayar kendini kapatır. Ondan sonra düzeltemezsiniz. Videomu izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Video bu kadardı. Kısa ve öz, net hemen anlattım. Undervolt önermiyorum. Bunu öneriyorum. Anlattıklarım bu kadar. Daha fazla sorunuz varsa Discord sunucumuza gelin. Orada sorun. Yayınlar açıyorum her akşam Kick'te. Kick yayınımıza gelin. Orada sorun. Bana destek olmak için takip edebilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi sorun çekinmeden. Asla ben video atıp kaçmam. Buradayım.